Kardeşler, biz çocuklarımızla ilişkilerimizde, eşlerimizle ilişkilerimizde, ticaretimizde, memur olduğumuzda, işçi olduğumuzda, her yerde şu İsrailoğullarından 3 adamdan hangisine benzediğimizi test edelim. İş adamlarına mesela, iş istemeye gelenlere nasıl işe alıyorsun dediğinde cevap ne işçiden? Abi sigortamı yap, istersen maaş verme. Maşallah ne bedava işçi bulduk diye hemen işe alıyorsun, asgari ücret. 6 ay sonra ne diyor aynı işçi? Sen ne kadar kazanıyorsun, bize ne kadar veriyorsun diyor. Senin sigortan ödeniyor hala. Niye girerken işe kazandıkça %10'u benim diye girmedin? O zaman iş bulamazdın değil mi? Kellik gitsin, abraşlık gitsin dediğin zaman razıydın. Başka bir şey istemem Allah'tan. Kellik gitti kafadan, gür saçların oldu, yakışıklı adam oldun, hadi ödeme çok bugün. İşçinin nankörlüğü bu işte. Sen bunu delikanlı bir işçi olarak aldın. Yerdeki inşaat malzemelerini kaldırıyordu. Çok iyi delikanlıydı o zaman. Eşinin beli ağrıdı, fıtık oldu. Adamı işten çıkarmak için bahane arıyorsun. Sen de İsrailoğulları damarı taşıyorsun. Bu adam delikanlıyken 100 kiloluk varili kaldırırken iyi işçiydi değil mi o zaman? Yani bu mesele kardeşler sadece erkeklerin kadınlara, kadınların erkeklere vefasız davranması değil. Sadece işçinin patrona, sadece patronun işçiye vefasız davranması değil. Bu en başta söylediğimiz gibi Allah'ın kurduğu bir düzen bu. 10 sene önce konuştuğun sözler palavra mıydı? 10 sene önce bundan iyisi yok diyordun. 10 sene sonra ne değişti? 20 sene sonra ne değişti? Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu hadisi şerifini her ay bir defa dinlesek bana göre azdır geliyor. Her hafta bir defa dinleyelim herhalde geçiyor içimden. Bunu siyasi çalışmalarda da, bir köy derneği çalışmasında da, bir vakıf çalışmasında da, bir komşuluk ilişkisinde de her yerde uyarlayabiliriz.